Sen de bunu ye. Komple çeker. Burası Frankfurt eyaletine bağlı Marburgstadt, Turgut Market. Turgut Market haftalık ortalama bütün baklava çeşitlerimizden 30-35 tepsi almaktadır. 30-35 tepsi. Günlük siparişlere göre taze ve olarak müşterilerimize yetiştiriyoruz. Çok sürse 2 saat sürer müşterinin istediğiyle iadesi. Ondan dolayı biz Turgut Market'e vermiş olduğumuz baklavalar çeşitleriyle bütün müşterilerimiz memnun. Günlük ortalama yeri geldiğinde 40 tepsi, 45 tepsi düğünler veya sünnet düğünleri için siparişler de alınabiliyor. Bütün müşterilerimizi buradan davet ediyoruz. Taze günlük Ali Güloğlu baklavaları, Ali Güloğlu baklavaları Turgut Mart'ta. Turgut Mart burası. Çok güzel ve kaliteli mal Ali Güloğlu baklavaları. Burada kurabiye çeşitlerimiz var. Kurabiye çeşitlerimiz de 400 gramlık. Fiyatı üzerindedir. Gururla Turgut Market. Burası Hessen eyaletine bağlı Gießen Turgut Market. Bugünden itibaren Ramazan tatlılarını bıraktık. Cumartesi günü Ramazan başladığından dolayı taze baklavalarımızı indirdik. Bütün müşterilerimizi buraya davet ediyoruz. İstedikleri şekilde beni çekmiyorsun.
Seni şimdi çektim ya.
Şimdi Güloğlu baklavaları olarak Turgut Market Gießen, Hessen eyaletindeyiz. Bugün bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Bütün müşterilerim ve dostlarım. Ve bugünden itibaren siparişlerimiz oldukça Turgut Market'te taze günlük yapılmış baklavalarımızı getirip sunuyoruz. İsteyen her zaman için Turgut Market'e siparişlerini verebilirler. Çünkü günlük siparişlerimiz devam ediyor Ramazan nedeniyle.
O yüzden ben teşekkür ediyorum Turgut Market Gießen olarak. Bir tane de Turgut Market Marburg'da var. Buradan sonra oraya gidiyoruz. Günlük çekilişler, günlük Ramazan'dan dolayıyla siparişlerimizi Turgut Market'e vermek zorundayız. Her zaman için siparişlerinizi Adnan Bey'e Turgut Market'e verebilirsiniz. Burada bütün müşterilere saygı, sevgilerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun. Güloğlu Baklavaları Ali. Turgut Market.